Günaydın arkadaşlar. Size yine mutfağımdan bir vlog başlatmak istedim. Bugün tepsi kebabı yapacağız. Patates püreli tepsi kebabı. Biraz maydanoz, bir kırmızı kapya biber, soğan, sarımsak. Bunları çektim. Yıkadım, çektim bunları. Bir tık daha çekmem gerekiyor. Yerine oturtturamadım. Evet. Bunları çektim. Kıymamı hazırladım. Bir tane yumurta, pul biber, tuz, karabiber, kimyon, galeta unu birazcık da katıp çektiğim harcımla birlikte yoğuracağım. Patates pürelerini yapacağım ayrıca. Nasılsınız bu arada? İyi misiniz? Cumanız mübarek olsun. Beni soracak olursanız şükür hamdolsun, iyi olmaya çalışıyorum. Arkadaşlar ben iç harcımı yoğurdum. Tıpkı lahmacun içi gibi oldu. Çok güzel bir harç oldu. Şimdi ben bunu tepsime boşaltacağım. Arkadaşlar yayacağım. Daha önce de yapmıştım. Seyredenler varsa bilirler. Yayacağım. Üstüne domates salçası sos yapıp dökeceğim. Fırına vereceğim. Sonra tekrar çıkartıp pürelerin üstüne yerleştireceğim. Arkadaşlar şimdi ben bunu yapayım. Daha sonra gene görüşelim. Tepsime yaydım harcımı. Böyle düzledim elimle. Böyle bir her yerine aynı eşit miktarda olsun diye biraz düzelttim. Böyle bu şekilde. Şimdi sosumuzu, salça sosumuzu dökeceğiz.
Onu sıyırırım birazdan. Şöyle göstereyim size. Tek elimle telefon tuttuğum için. Bu şekilde her yere gelecek şekilde sosumuzu, salça sosumuzu dağıtıyoruz arkadaşlar. Daha önce bir short videosu çekmiştim bunu, bu yemeği yapıp, bu kebapı yapıp çekmiştim. Daha öncelerde var yani. Bunu da sıyırıp koyarım şöyle her yerine eşit miktarda. Bunu bu şekilde yapıp fırına vereceğiz. Bir 10-15 dakika fırınlayacağız. Çıkartacağız tekrar. Üstüne patates pürelerini dökeceğiz. Ondan sonra üstünü domatesle, biberle süsleyeceğiz. Tekrar fırına vereceğiz. Bu şekilde. Ben bunu şimdi fırına verip daha sonra görüşelim sizle. Fırınımıza attık. Köftelerimiz, tepsi kıymalarımız diyemedim. Mercimek çorbamızı koyduk. Patates püremiz için patateslerimizi doğrayıp yıkadık. Ben böyle bu şekilde yapıyorum. Hem kalın kabuk falan olduğu zaman, filizlenmiş falan olduğu zaman daha kolay oluyor yani. Böyle onu püre yapacağız. Çorbamız pişiyor. Makarnamızın suyunu koyduk. Yoğurt koyacağım. Bugünkü menümüz böyle olacak arkadaşlar. Arkadaşlar yemeği tepsi kebabımızı yaptık. Üstüne patates püremizi, domateslerimizi koyup fırınladık. Mercimek çorbamızı yaptık. Makarnamızı yaptık domatesli, yoğurtla. Bugün de böyle olacak. Hepinize teşekkür ederim. Hayırlı cumalar dilerim.